Videomuzun konusu en iyi altı WordPress WhatsApp eklentisi. WordPress sitelerde en başarılı altı ücretsiz eklentiyi liste halinde sizlere tanıtacağım. Ve ardından videonun sonuna doğru da aralarından birkaç tanesinin ayarlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Birinci olarak sizlere göstermek istediğim eklentinin ismi W P Social Chat. W P Social Chat eklentisi hem ücretli hem ücretsiz sürümü bulunan bir WhatsApp eklentisidir. Küçük işletmeler için ücretsiz sürümünde sunulan özellikler gayet yeterlidir. WordPress web siteleri arasında ücretsiz olarak en çok kullanılan WordPress WhatsApp eklentilerinden bir tanesidir. Ben bu videoyu çekerken de aktif olarak yüz bin üzeri bir indirmeye sahip bir eklentidir. İkinci, ikinci olarak sizlere göstereceğim WordPress WhatsApp eklentisi Click to Chat. Click to Chat eklentisi iki yüz binden fazla indirmeye sahip en popüler WordPress WhatsApp eklentilerinden bir tanesidir. WhatsApp numaranızı ekleyerek tek tıklama ile müşterilerinizin sizinle iletişim kurmasını sağlayabileceğiniz bir WhatsApp eklentisidir. Mobil ve masaüstü cihazlar için farklı tasarımlar oluşturmanıza da izin veren bir eklentidir. Üçüncü eklentimizin ismi Join Chat. Join Chat eklentisi de en popüler WordPress WhatsApp eklentilerinden bir tanesidir. Aktif olarak dört yüz binin üzerinde bir indirmeye sahiptir. Join Chat eklentisi WhatsApp'a yönlendirmek yerine sohbet kutusu oluşturmaktadır. Sohbet kutusunda logonuzu, resminizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ancak WhatsApp butonunun görünümünü değiştiremiyorsunuz. Sabit bir tasarım sunmakta. Join Chat diğer eklentilere göre daha hafif bir eklenti olduğu için fazlasıyla tercih edilmekte. Hafiflikten kastımız nedir? Web sitenizi yavaşlatmayan, fazladan yük oluşturmayan ve ağırlam-, ağırlaşmasına sebebiyet vermeyen bir eklentidir. Dördüncü eklentimizin ismi de Floating, Floating Chat Widget. Floating Chat Widget web sitenize Facebook, Messenger, WhatsApp, Viber, Slack, Telegram, TikTok ve diğer birçok iletişim kanalını eklemenize olanak sağlayan bir, e, iletişim eklentisidir. Direkt bir WhatsApp eklentisi diyemeyiz. E, bütün iletişim araçlarını tek bir eklentide toplamayı sağlamışlar. Diğer eklentilere göre çok daha fazla iletişim kanalı sunduğu için hafif bir eklenti değildir.
Yani sitenizin yükünü arttıracak bir eklentidir. Bu konuda bir dezavantajı bulunmakta. Yani kullanmasanız bile, sadece WhatsApp kısmını kullanmak için yükleseniz bile diğer özellikler için oluşturulan boyut sitenize yük olarak binecektir ve sitenizin ağırlaşmasına sebebiyet verecektir. Ancak işlevsellik açısından da başarılı bir iletişim eklentisi diyebilirim. Eklentinin hem ücretsiz hem ücretli versiyonu bulunmakta. Daha çok detaylarını incelemek isterseniz detaylar kısmına tıklayarak eklentiler hakkında detaylı bilgiye zaten sahip olabilirsiniz. Beşinci anlatmak istediğim eklenti Simple Web Chat eklentisi. Simple Web Chat eklentisi basit bir şekilde sitenize WhatsApp sohbet butonu eklemenizi sağlıyor. Aralarında seçim yapabileceğiniz dört farklı WhatsApp butonu tasarımı bulunduruyor. Kullanımı basit ve hafif bir eklenti, tamamen ücretsiz bir eklentidir. İşinizi görecek hafif bir alternatif WordPress WhatsApp eklentisi diyebilirim. Son bahsedeceğim WhatsApp eklentimizde Cresta Help Chat eklentisi. Cresta Help Chat eklentisinin hem ücretli hem ücretsiz versiyonu bulunmakta. Eklentinin ücretsiz sürümünde sabit bir WhatsApp iletişim butonu ekleyebiliyorsunuz. Butonun yerini değiştirme, renklerini değiştirme, boyutunu değiştirme gibi özelliklerini ise Pro sürümünde sunmaktadırlar. Şimdi sizlere ben altı tane farklı WhatsApp eklentisinin hızlı bir şekilde özelliklerini anlattım. Şimdi aralarından birkaç tanesinin ayarlarını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk ayarlarını bahsetmek istediğim WhatsApp eklentisinin ismi Simple Web Chat. Hafif bir eklenti ve işinizi görecek bir eklenti olduğu için ilk bu eklentinin ayarlarını anlatmak istedim. Eklentiyi kurduktan sonra Settings kısmından Quick WhatsApp kısmına geçiş yapın. Ardından ayar paneline ulaşmış olacaksınız. Hem Almanca hem İngilizce olarak ayar kısmı karşınıza çıkacak. Ben hemen Google çeviri ile bu kısmı Türkçe'ye çeviriyorum. Şimdi burada düğme tasarım şablonları var. Standart, Clear, Flat ve Kreatif şeklinde dört farklı WhatsApp butonu bulunmakta. Bu kısma telefon numaranızı yazıyorsunuz. Kaydet kısmına tıklıyorsunuz. Örnek bir telefon numarasını ben buraya giriyorum. Kaydet kısmına tıklıyorum. Ardından kendi sohbet mesajınızı buraya ekliyorsunuz. Mesela merhaba yazıyorum. Kaydet butonuna yine aynı şekilde tıklıyorum.
Bu kısımdan da yukarıda gösterdiğimiz dört farklı butondan bir tanesini seçiyoruz. Standart, Clear, Flat ve Kreatif şeklinde hangisini beğendiyseniz. Ben standart kalmasını istiyorum ve standart zaten seçili durumda olduğu için şu an bir değişiklik yapmıyorum. Eğer özel bir düğme eklemek istiyorsanız örnekte olduğu gibi JPEG formatında bu kısma önce tabii ki sitenizin ortam dosyasına eklemiş olmanız gerekiyor. Uzantısını buraya ekleyerek kaydedebilirsiniz. Sohbet düğmesini aktif edebilir veya gizleyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir durum. Sohbet düğmesi devre dışı. Ben sohbet düğmesini aktif etmek istiyorsam buna tıklayacağım. Sohbeti ardından da ayarları kaydetmeyi unutmayın. Sohbeti çevrim içi mi yoksa çevrim dışı mı değiştirmek istiyorsanız sohbet devre dışı bırakıldı. Ya sohbet devre dışı veya çevrim içi şeklinde iki seçenek karşınıza çıkacak. Çevrim dışı olmasını istediğim için çevrim dışı olarak bırakıyorum. Çevrim içi olmasını istiyorsanız sohbeti bunu tercih edebilirsiniz. Paylaşma işlevini hızlı WhatsApp paylaşım işlevi sohbet düğmesine ek olarak bir paylaş düğmesini istiyorsanız bunu aktif edeceksiniz. İstemiyorsanız kapalı konumda tutup ayarları kaydedeceksiniz. Yine aynı şekilde paylaşma butonu içinde özel bir buton eklemek istiyorsanız buraya ekliyorsunuz. Bu düğme, yani bu buton ürün ayrıntıları sayfasında WooCommerce'da sepete ekle düğmesinin, yani alışveriş sepeti düğmesinden hemen sonra görünmesini istiyorsanız aktif ediyorsunuz. İstemiyorsanız kapalı. WooCommerce dediği WordPress altyapısına sahip e-ticaret siteleri için kullanılan bir entegrasyon sistemi. Eğer siteniz e-ticaret sitesi değilse bu kısımda bir alakanız yok. Kayan düğmeyi, kayan düğme dediği büyük ihtimalle efektli buton. İsterseniz kayan düğmeyi buradan etkinleştirebilir. Bu diyor sağ alt tarafta küçük yuvarlak bir düğmenin göründüğü anlamına gelir diyor. Bunu aktif ediyorum ben. İsterseniz tabii ki kapalı tutabilirsiniz. Bunun dışında diğer ayarlarımıza bakalım. Buton konumunu aynı şekilde piksel oranına göre ya da yüzdelik orana göre ayarlayabilirsiniz. Aşağıdan yukarıya şeklinde mesela yüzde yirmi ya da soldan sağa ya da sağdan sola şeklinde isterseniz yüz piksel yazabilirsiniz. Ya da isterseniz yüzde otuz gibi butonu bu şekilde konumunu taşıyabilirsiniz. Ben varsayılan olarak kalmasını istediğim için ellemiyorum. WhatsApp grup bağlantısı eklemek istiyorsanız bu kısma grup kimliğini eklemeniz gerekmekte. Resim bağlantısını yine aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Tüm ayarlar bunlardan ibaret. Ondan sonra ana sayfanıza geçiş yapın. Ana sayfanıza geçiş yaptıktan sonra Evet, ana sayfamızda gördüğünüz gibi WhatsApp ikonu çıkmadı. WhatsApp ikonu çıkmadı çünkü biz ayarlar sekmesindeki kısa kodu ana sayfamıza eklemedik. Buradaki bize verdiği e, buton kodunu alıyorum, kopyalıyorum. Ana sayfama geçiş yapıyorum. Ana sayfamı edit kısmına geliyorum. Ve edit kısmına geldikten sonra buraya direkt kısa kodu yapıştırıp güncelle kısmına tıklıyorum. Bunu yaptıktan sonra ana sayfama yeniden geçiş yaptığımda sayfayı yeniden yüklerseniz gördüğünüz gibi WhatsApp ikonu karşınıza otomatik olarak gelecektir. Bunun konumunu yüzdelik veya piksel açıdan ayarlarda gösterdiğim gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde e, bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Bir sonraki ayarlarını göstereceğim WhatsApp eklentisi Join Chat eklentisi. İsterseniz Settings kısmına buradan tıklarsanız, isterseniz Settings panelinden direkt Join Chat kısmını tıklayarak ayarlar paneline ulaşabilirsiniz. Ve buradan ülkenizin alan kodunu seçiyorsunuz. Alan kodunuzu seçtikten sonra buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Buraya telefon numaranızı boş bırakmayın. Kesinlikle bir şeyler yazın. Ben orada örnek olarak gösterdiği telefon numarasını gireyim. Buraya e, butonda gözükmesini istediğiniz mesajı girmeniz gerekmekte. Bakın örnek olarak hi site, e, hi merhaba site, ardından başlık ve U R L şeklinde üç tane ayraç kullanmanız gerektiğini belirtmiş. Ama ben buraya sadece merhaba yazıyorum. Eğer özel olarak eklemek istediğiniz bir ikon resmi varsa bu kısımdan ekleyebilirsiniz. Bu kısımda da nasıl yardımcı olabilirim yazabilirsiniz. WhatsApp ikonunun sağ kısımda mı sol kısımda mı gözükmesini istediğinizi seçebilirsiniz. Buton delay kısmı sayfa yüklendikten kaç saniye sonra WhatsApp ikonu gözüksün diyor. Ben iki saniye sonra gözüksün diyorum. Yalnızca mobilde butonun gözükmesini istiyorsanız bu seçeneği seçebilirsiniz. Direkt WhatsApp web'de açılmasını istiyorsanız bu ikonu seçebilirsiniz. Burada otomatik hazır chat pencereleri var. Burada hazır yazmak istediğiniz cümleler varsa girebilirsiniz. Bu Open Chat kısmını sohbete başla olarak değiştiriyorum.
Buraya merhaba, nasıl yardımcı olabilirim yazıyorum mesela. Ee, karanlık modu istiyorsanız aktif edebilirsiniz. İstemiyorsanız hayır. Tema rengini buradan seçebilirsiniz. Bunun dışında header kısmında WhatsApp logosu kullanılmasını istiyorum. Chat mesajının kaç saniye sonra gösterilmesini istiyorsunuz diyor. beş saniye olarak ayarlıyorum. Ee, bildirim kısmı aktif edilmesini istiyor musunuz diyor. Bu kısmı aktif etmiyorum ve ayarları kaydet kısmına tıklıyorum. Ayarları yaptıktan sonra ana sayfama geçiş yapıyorum. Bakın ana sayfam yüklendi. iki saniye geçti. Bakın üzerine geldiğimde nasıl yardımcı olabilirim diyor. Gördüğünüz gibi sohbete başla diyorum. Otomatik olarak telefon numarasını bu şekilde yönlendiriyor. Merhaba yazısı da gördüğünüz gibi burada çıktı. Ee, kullanımı kolay, hafif bir eklenti. Join Chat eklentisi de bu şekildeydi.